Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademi'de basit eşitsizlikler konusunu anlatacağız size.
Zorları da var, basitleri de var demek ki. Bu kolay, basit olan hocam.
Bu, bu en basit, evet.
Tamam.
Bir e, L Y S'de çıkanı var, bir de Y G S'de çıkanı var. Y G S'de çıkanı en basiti.
Tamamdır hocam.
Hatta bütün sınıflarda kullanılıyor. Basit eşitsizlik dediğimiz...
<laughs> Kafalara bak hocam.
Heh, basit eşitsizlik deyince aklımıza şu gelecek Tonguç. Bak Tonguç'um, e, bu işaretin ne olduğunu bilmek zorundasın.
Smiley.
Bu iş ne alakası var evladım? Bu işaret küçüktür işareti.
Ha.
Ama onu da yapabilirsin tabii. Şöyle şöyle yaparsan, değil mi?
Evet.
Peki evladım, bu işaret ne işareti?
Büyüktür.
Büyüktür. Harika. Bunu nasıl ayırt ediyoruz biliyor musun Tonguç? Çok basit bir kuralı var.
Başına K, evet.
Şöyle bir şey çiziyorsun.
Aa.
Şöyle bir şey çiziyorsun. Bak bu B gibi oldu. Bu da K gibi oldu, değil mi?
Harikasınız hocam.
Küçüktür, büyüktür. Oradan aklına getirebilirsin. Bu işaret ne işareti biliyor musun Tonguç'um?
Küçük eşittir.
Bravo. Yani hem küçük olabilir hem de eşit olabilir demek.
E, aynen.
Peki bu işarette o şekilde düşünürsek büyük eşittir demek Tonguç.
Büyük eşittir.
Burayı anladık mı Tonguç'um? Şimdi on sekiz ile otuz arasında nasıl bir ilişki var? on sekiz otuzdan küçük değil mi Tonguç?
Kesinlikle hocam.
O zaman küçüktür yazmam gerekiyor. Küçüktür de şöyle yazıyorum.
Sadece K.
Hani bunun sanki burada hayali bir çizgi varmış gibi.
Çok güzel hocam.
on sekiz küçüktür otuz.
Tamamdır.
Peki aynı şekilde kırk beş büyüktür yazmam gerekiyor.
Bu sefer büyüktür hocam.
Ama bazen büyük eşittir de yazabilirim.
Ama kırk beş yirmi dörde büyük eşit değil ki hocam.
Büyük eşittirle bak şöyle düşün. Büyük eşittir daha kapsayıcı. Yani hem büyük olabilir hem eşit olabilir demek. Burada herkes bundan biliyor.
Ha.
Eşittir yazmıyorum burada. Burada büyük eşittir yazdığım için bunu da kullanabilirim.
Ha.
Hatta burada küçük eşittir de yazabilirim.
Anladım. Şimdi çok iyi anladım hocam.
Yani bu daha geniş bir küme.
Anladım.
Ama burada şunu da yazabilirdim. Mesela senin söylediğin gibi kırk beş kırk beş olsaydı burada büyük eşittir veya küçük eşittir yazabilirdim. Bak kırk beş kırk beş burada büyük eşittir yazabilirdim. Ama burada kapsayıcılık açısından bunu da içeriyor.
Ha.
O yüzden korkmamıza gerek yok. Şimdi eşitsizlik çözümü çok basit bir şey. İnanılmaz basit. Aynı eşittir gibi düşünüyorsun buradaki işareti.
Hmm.
ikiyi karşıya atmaz mıydın eşittir olsaydı?
Tertemiz.
O zaman ikiyi karşıya atalım. X küçüktür beş eksi iki olmaz mı Tonguç?
Evet.
Eksi diye geçer. O zaman x küçüktür üç değil mi Tonguç?
Evet.
İşte bu kadar, bitti. Bunu yapalım hemen. iki x eksi bir on üç diyor ya.
Evet.
Hemen biri karşıya atalım. iki x büyük ve eşittir on üç artı bir.
Evet.
Ondan sonra iki x büyük ve eşittir on dört. Her iki tarafı ikiye bölüyorum Tonguç.
Doğru.
Aa, ikiye böldüm. Bununla bu götürdü birbirini. X büyük ve eşittir yedi çıkmaz mı Tonguç?
Kesinlikle hocam.
İşte bu kadar. Peki bir, burada bir bit yeniği var. Aman dikkat et Tonguç.
Evet.
Şimdi bunu hemen ne yapmam gerekiyor? Her iki tarafı eksi üçe bölmem gerekiyor değil mi Tonguç?
Tertemiz.
Ama her iki tarafı eksi üçe bölerken çok ince bir detay var. Bununla bu götürüyor birbirini. X burada ne kalıyor? Eksi dört kalıyor. İşaret yön değiştiriyor Tonguç.
Hayda.
O zaman bak şuraya yazıyorum. Her iki tarafta Eksi sayıya bölünürse, bak bu acayip önemli. Bölünürse işaret değişir.
Anladım hocam.
Bu herkesin kaçırdığı bir nokta. Aman sen de dikkat et, kaçırmayasın, tamam mı evladım?
Tamamdır hocam.
O zaman çift taraflı çözüme bakalım bir de. Çift taraflı olunca da hiç korkmayacaksın.
Korkmayalım hocam.
Şöyle düşüneceksin. üçü normalde karşıya atacaktın değil mi?
Evet.
Eksi üç diye geçecekti. Ya buraya atıyorsun ya, buraya da atacaksın aynı anda.
Tertemiz.
O zaman bak iki x küçük ve eşittir on yedi eksi üç.
Ha. Hı hı.
Bunu da atıyorsun, bu tarafa atıyorsun. beş eksi üç.
Anladım hocam.
İki tarafa da yolladın. O zaman iki küçüktür iki x küçük ve eşittir on dört oluyor Tonguç.
Dört. Evet.
Sonra her iki taraf, her iki tarafı bölüyordun ya, artık her üç tarafı da bölüyorsun.
Evet hocam.
Yani üçlü çalışıyorsun artık Tonguç.
Ha. Anladım hocam.
Bununla bu sadeleşti, bununla bu sadeleşti, bununla bu sadeleşti. Sonuçta ne kaldı?
Yedi.
bir küçüktür x küçüktür yedi. Bak sol tarafı unutma.
Anladım hocam.
Sadece sağ taraf yok, sol taraf.
Sadece ikili değil üçlü düşünüyorum.
Üçlü düşünüyorsun. Şimdi aynı şeyi burada yapalım. Ne yapacaksın?
Yapalım. Öbür tarafa eksi bir olarak geçecek.
Bu tarafa da geçecek.
Eksi bir olacak.
Yani iki eksi bir küçüktür x küçüktür beş eksi bir. O zaman x dediğimiz sayı nere neyin arasındaymış?
Evet.
bir ile dört arasındaymış.
bir ile dört arası.
Ay buraya iki tane oldu ya. Sen anlarsın onu, anladın mı?
Anladım hocam.
Şimdi üç boyutlu oldu <laughs> evet birazcık.
üç boyutlu yaptınız. Daha güzel olur.
Şimdi Tonguç'um bak.
Kaliteli hocam.
E, eksi üç, üç, on iki demiş. Hemen ne yapacağız?
Hepsini böleceğiz.
Her tarafı üçe bölüyorum. Bu sefer her tarafı bölüyorum. Unutma. Çat çat.
Tamamdır hocam.
O zaman eksi bir küçük ve eşittir x küçüktür eşittir dört diyorum.
Eksi bir x dört.
İşte bu kadar. Çift taraflı çözümü de anladın.
Tamamdır hocam.
O zaman cevabını yorum, yorumlara gönder bakalım.
Aa, çift taraflı çözüm kümesi sormuşsunuz. Hemen yapıyorum hocam. Tamamdır hocam.